Ankara Gölbaşı Niğde arası otobandan herkese selamlar. Algida şemsiyemizi açtık. Evet, Ankara'nın yakıcı güneşinden korunmak için. Evet, patch panelimizi çıkardık ve ekleme işine devam ediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Evet. Ve otoban faaliyete geçmek üzere. Artık ışıklar da yandı. Evet, buradan ışıkları göremiyoruz. Evet, son birkaç günü kaldı. Otoban neredeyse hazır durumda. Evet, siz otoban kullanmak isteyen sevgili dostlar. Evet, Algida şemsiyemizi umarız <laughs> beğenmişsinizdir. Evet, Algida'nın sayesinde Ankara'nın yakıcı güneşinden evet kurtuluyoruz. Ve bu arada da işimize devam ediyoruz. <clears throat> Evet, görüşmek üzere ve burada videomuzu sonlandırıyoruz arkadaşlar. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.